Değerli yol arkadaşlarımız, dava arkadaşlarımız, aslında benden önce konuşan arkadaşlar birçok hususun altını çizdiler. Ben de size biz nasıl bir hareketiz, bununla ilgili birkaç cümle söyleyeyim, meramımı anlatayım.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen AK Parti Kocaeli İl Gençlik Kolları 7. olan kongresine katıldı. Bakan Tekin programda yaptığı konuşmada Türkiye'de muhalefet problemi olduğunu söyledi. Tekin, demokrasilerin en önemli unsuru ister iktidarda olsun, ister muhalefette olsun siyasi partilerdir. Muhalefet partilerinin iktidar partilerini bir adım hızlı koşmaya zorlaması lazım. Türkiye'de çok ciddi bir muhalefet problemi var. Şu anda muhalefet partisi genel başkanı kim bilmiyoruz. Ben bilmiyorum mesela. Kendilerine de söylüyorum. 3 tane genel başkan var. Her biri kendi içinde birbirlerine operasyon çekiyor. O onun adına hata yapmasını bekliyor. O onun adına hata yapmasını bekliyor. O yüzden ben onlara diyorum ki sizin ne dediğinizi ben anlamıyorum, bilmiyorum. Onlar da ne dediklerini bilmiyor diye konuştu.
Demokrasilerin en önemli unsuru ister iktidarda olsun, ister muhalefette olsun siyasi partilerdir. Muhalefet partileri iktidar partisini hep bir adım hızlı koşmaya zorlaması lazım. Zorlar. Ama Türkiye'de çok ciddi bir muhalefet problemi var. Maalesef muhalefet şu anda hükümet sistemimiz gereği ana muhalefet demiyoruz. Muhalefet Partisi Genel Başkanı kim bilmiyoruz. Ben bilmiyorum mesela şu anda muhalefet partisinin genel başkanı. Kendilerine de söylüyorum, 3 tane genel başkan var. Her birisi kendi içinde birbirine operasyon çekiyor. O onun adına hata yapmasını bekliyor. O onun adına hata yapmasını bekliyor. O yüzden ben onlara diyorum ki sizin ne dediğinizi ben anlamıyorum, bilmiyorum. Başkanıma da tavsiyem siz de ciddiye almayın. Onlar da bilmiyorlar ne dediklerini. Şimdi Plan Bütçe Komisyonu'nda ısrarla öğretmen mülakatlarını eleştirdiler. Dediler ki iktidara geldiğimizde mülakat kaldıracağız. Ben de dedim ki madem öyle siz niye mülakat yapıyorsunuz şimdi dedim. Oradan dediler kim mülakat yapıyor? Biz mülakat yapmıyoruz. Ben tabii dersime hazırlıklı gittiğim için resmi gazeteden Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin personel alımı, zabıta, itfaiyeci ve benzeri personel alımı ile ilgili dosyalar, ilanları çıkarttım. Hepsi mülakatla alıyorlar. Aa, bizim haberimiz yoktu. Şimdi böyle bir muhalefetle karşı karşıyayız. Ne yaptıklarını bilmeyen, ne yapacaklarını bilmeyen, sadece popülizm peşinde koşan bir muhalefetle karşı karşıyayız. O yüzden diyorum ki sizi ciddiye almıyorum. Çünkü benim liderim bana diyor ki, benim genel başkanım bana diyor ki, yapacağınız iş ülke menfaatine ise, millet menfaatine ise onları ciddiye almayın, onlara levmete laim gözüyle bakın. Kınayanların kınamasından korkmadan işimizi gücümüzü yapmaya devam edeceğiz.
Okullardaki temizlik konusunda da değinen Bakan Tekin, bu konuda bazı Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri eleştirdi. Yusuf Tekin, madem bu işi çok seviyordunuz, madem bu işleri çok istiyorsunuz, hepsine belgelerle cevap verdim. Yaz tatilinde Ankara'da, İstanbul'da okul müdürlerimiz okula hazırlık bağlamında sizden belediyelerin yapmakla mükellef olduğu işleri istemiş. Bizzat biliyorum, elimde hepsinin talepleri var. Müdür demiş ki, bizim okulumuzun önünde ağaçlar var. Bu ağaçların budanması gerekiyor. Çok basit bir şey. Büyükşehir Belediyesi'nin cevabı ise tasarruf tedbirleri sebebiyle ağaçları budayamayız olmuş dedi.
Biraz önce Eyüp Başkanımız konuşurken Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin okullardaki temizlikle ilgili işgüzarlıklarından bahsetti. Onlara gene bir soru sordum. Madem bu işi çok seviyordunuz, madem bu işleri çok istiyordunuz, yaz tatilinde hepsine belgelerle ben cevap verdim. Dedim ki yazın Ankara'da, İstanbul'da okul müdürlerimiz okula hazırlık bağlamında sizden belediyelerin yapmakla mükellef olduğu işleri istemiş. Bizzat biliyorum, elimde hepsinin talepleri var. Demiş ki ya bizim okulumuzun önünde ağaçlar var. Bu ağaçlar budanması gerekiyor. Çok basit bir şey. Büyükşehir Belediyesi'nin cevabı: tasarruf tedbirleri sebebiyle ağaçları budayamayız. Tasarruf tedbiri sebebiyle okulun bahçesinde bile değil, yolla bahçe arasındaki, yani kaldırımdaki ağaçları 3 tane ağacı budayamayan Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara'daki 2400 tane okulu ben temizleyeceğim diyor. Ya tasarruf tedbirleri ile 3 tane ağacı budayamıyorsun. Talep etmişiz, cevap vermemişsiniz. Talep etmişiz, olumsuz cevap yazmışsınız. Kanalizasyonla ilgili problemi var okulun, yazmış, resmi yazıyla yazmış. Okul müdürümüz normal prosedürle ilçe müdürü kaymakamlık aracılığıyla Büyükşehir'e demiş ki bu sizin işiniz, bunu yapın. Demiş ki tasarruf tedbirleri sebebiyle ben asli işimi yapamam, kusura bakma demiş. Sonra asli işi olmayan bir konuda şov yapmış. Onlara açık çağrı yaptım. Dedim ki gelin usulüne uygun bir biçimde sizinle protokol yapalım. Ankara'daki 2400 tane okulu haftada 5 gün, yılda 180 gün temizleyecekseniz, kimlerle temizleyecekseniz, hangi malzemeyle, hangi iş makineleriyle temizleyecekseniz taahhüt edin. Deyin ki hepsini temizleyeceğiz. Biz de sizinle protokol yapalım. Sesleri sedaları kesildi. 2400 okulun içerisinden 11 tanesini, kendi ifadesiyle 20 tanesini temizlemişler. Sonra çıkma ve onu da haftada bir defa temizlemişler. Sadece bir hafta sonu gibi temizlemişler. Sonra çıkıyor utanmadan diyorlar ki okulları biz temizlemedik. Arkadaş temizledik. Arkadaşlar bu muhalefetin sözüyle Yola çıkılmaz. Onu da geçtik. Bu muhalefet anlayışıyla anayasa ve siyaset bilimi literatüründeki ister iktidarda olsunlar, ister muhalefette olsunlar, siyasi partiler demokratik siyasal yaşamın vazgeçilmez unsurudurlar. Yani demokrasiyi konsolide eden, demokrasiyi güçlendiren unsurlardır önermesi de bu maalesef bu muhalefetle beraber geçersiz hale gelir. Çünkü sözleri ne demokrasiyi güçlendirecek bir teamülleri var ne de bu konuda icraatları var.
Tekin bir AK Partili olarak 2002 yılından bu yana AK Parti'nin yaptığı tüm icraatlardan gurur duyduğunu söyleyerek şöyle konuştu.
Ben bir AK Partili olarak 2002 yılından itibaren AK Parti'nin bütün icraatlarından gurur duyuyorum. Hepsinin arkasındayım, hepsini savunuyorum. Peki siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçmişinizle gurur duyuyor musunuz? Geçmişte yaptıklarınızın altına imza atıyor musunuz? Bunu alenen soruyorum. Çok eskiye de gitmiyorum. Diyorum ki 2008'de Anayasa Mahkemesi'ne başvururken demişsiniz ki bir insanın başörtülü olarak kamu dairelerinde çalışması toplumun huzuruna aykırıdır demişsiniz. Anayasa Mahkemesi'nin iptal başvurusunda bu var. Ve diyorlar ki bugün öğrenciye özgürlük istiyorsun, öğrencinin başını örtmesini istiyorsunuz. Yarın ya kamu görevlileri de başını örtmek isterse ne yapacağız demişler. Ben şimdi soruyorum. Yani 2008'deki gibi mi düşünüyorsunuz? O gün hata mı yaptınız? O gün diyordunuz ki başörtüsü toplumun huzurunu bozar. Bugün diyorsunuz ki LGBT'lilere özgürlük. O zaman şunu mu diyorsunuz? Başörtüsü takmak toplumun huzurunu bozar ama LGBT'yi savunmak toplumun huzurunu bozmaz. Bunu mu diyorsunuz? Ha, buna cevap verin o zaman.